Hoş geldin Kadir'im.
Hoş bulduk Nazar'ım.
Buyur geç. Açsın değil mi Kadir'im?
Açım vallahi Zuhal. Hiçbir şey yemeye fırsat olmadı.
Sana çorba koyayım.
Eline sağlık Zuhal. Ne o? Neyin var senin?
Yok bir şey Kadir, sonra söylerim.
Nasıl hem sonra söylerim hem yok bir şey.
Üsteleme Kadir, sonra anlatırım. Ha bugün babanlara gittim, Esma Ana çağırdı beni. Sonra Selahattin de geldi. Aman bir çalım bir çalım. Yok muallimeyle evleniyormuş da herkes okuma yazma öğrenecekmiş. Ha bir de evde siyaset konuşulacakmış, boş dedikodular yapılmayacakmış.
E daha iyi ya Zuhal. Herkes okuma yazmayı öğrensin. Hem dedikodunun kime ne yararı var?
Nasıl bu kadar iyi olabiliyorsun Kadir? Selahattin resmen bizi küçük görüyor, nasıl anlamıyorsun?
Yapma Zuhal. Selahattin öyle şey yapmaz. O okumuş çocuk bizim gibi değil. Başka bir dünyası var onun, başka bir görüşü var.
Sana söyleyeceğim şeyi asla tahmin edemezsin Kadir.
E söyle Zuhal o zaman, merakta bırakma insanı.
Tamam. Tamam söylüyorum, hazır ol.
Hazırım Zuhal, söylesene. Kadir. Geliyorum abi. Hadi Zuhal. Abimle kovanlara gitmem lazım. Söyleyeceksen söyle ne?
Tamam söylüyorum. Hazır mısın?
Hazırım dedim ya Zuhal.
Kadir.
Ha.
Ben iki canlıyım. Baba oluyorsun Kadir.
Zuhal. <laughs> Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Şimdi seni dinlenmen lazım, tamam mı? Yat dinlen. Ben müjdeyi abime vereyim. Zuhal, bak sakın ağır kaldırma, tamam mı? Sen bütün gün yat dinlen. Akşam geleceğim, tamam mı? Bekle beni. Abi, çok mutluyum.
Ne oldu Kadir?
Amca oluyorsun.
Çok sevindim Kadir. Tebrikler. Sağ ol abi. Eyvallah. Ailemize bir bebek girince belki daha iyi bir aile oluruz ha. Belki babam bile daha iyi bir adam olur ha.